Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta yeni bir komut öğrendim ve onu size hemen göstermek istedim. Ee, bunu her zamanki gibi komut bloğuna yazacaksınız. Nasıl olduğunu da göstereyim komut bloğu almayan, komut bloğu almayı bilmeyenler için. Gibi yazıyoruz adımızı ve yüz otuz yedi yazıyoruz. Ben de olduğu için almıyorum. Arkadaşlar ben de şu, şu an ben bir sekizdeyim. bir nokta sekizdeyim. Bir tek bu bir sekizde çalışıyor. bir yedi ikide falan denerseniz olmaz. Bu arada diyeyim bunu. Şimdi komut çok uzun. Bayağı bir uzun. Bildiğiniz. Şuradaki video falan tıklamayın. Siz doğruca şuradaki ta şu item sıfır şu işaretlerin olduğu yerden sonuna kadar kopyalayın. Ve bunu komut bloğunun içine yapıştırın. Tamama basın arkadaşlar. Dondu. Orada gördüğünüz gibi bir şey çıktı. Siz onu aldırmayın. O komut bloğunu tekrar yazıyor işte o komutu. Üf. Bunu alın. Sağ tıkla unutmayın. Sol tıkla. Ya e, shift'e shift'e basmadığınız sürece açar bu komut bloğunu. Şunları da sağ tıklayın arkadaşlar. Böyle bir şey oluyor. Gördüğünüz gibi Allah. Ne oldu lan? Böyle bir şeyler oluyor işte, komut bloğu falan. Size bir şey göstereceğim. Şuna basarsanız destroy makineye o iptal eder herhalde. Ben öyle biliyorum. Ve elinize şöyle kar topu gibi bir şey geldi. Create A S T, Create S T. Şimdi istediğiniz yere sağ tıklayın. Gördüğünüz gibi böyle bir şeyler düştü. Kuvars bloğu falan. Olacakları izleyin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle siyah bir şeyler geldi. Ve kendiliğinden binalar oluşmaya başladı arkadaşlar. Böyle kendiniz bu binalardan güzel güzel şeyler yapıp map'ini sitelere falan atabilirsiniz. Tabi onlar alırlarsa. Güzel bir şey. Mod, mod değil, kesinlikle mod değil. Sadece bir komut. Gördüğünüz gibi her şey var. Merdivenleri falan. Ha, çıkıyoruz. Böyle olduğuna bak. Çıkalım biz cam yerleşmeden. Susanız. Bu kurulsun. Finish it diye bir şey yazacak arkadaşlar. Hepsi olsun bir. Olmadı mı?
Bende kasıyor biraz, kusura bakmayın. bir sekize pek girmiyorum ben. Finish it diye bir şey çıktı. Bitti. Ve elinize tekrardan geldi. Dikkat edin, iç içe olduğu an biliyorsunuz ne olacakları. O yüzden şöyle bir yere atalım. Böyle böyle kurulacak işte. Arkadaşlar bu arada ben bir Facebook sayfamı da vereyim. Facebook sayfam bu. İşte ya bunu açıklama kısmına da koyarım videonun. O kurulmaya devam ediyor işte. Bu ayrıca bu şu komutun sitesini de atarım. Hepsini kopyalayacaksınız arkadaşlar. Şunlar zaten videodur büyük ihtimal. Şu da videosu. Gördüğünüz gibi bunun hepsini kopyalayın. Bazılarını falan kopyalamamazlık yapmayın, yoksa olmaz komut. Neyse arkadaşlar, bu öğrendiğim şeyin de sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar, abone olmayı unutmayın.